Bundan önce dört yüz ekmek bedeli kiraya vermiştim. dört yüz ekmek her zaman dört yüz ekmektir. Gramajı bellidir. E, fakat yıllık da elli bin T L peşinata kiraya vermeyi düşünüyorum. Tutacak arkadaşlar hayırlı olsun.
Şey arayan soran var mı? Görenler şaşırıyor.
Var, arayan soran var. Fakat şaşırıyorlar ticaret olarak nasıl böyle bir şey ilk defa görüyorlar. Ya şimdi e, daha önceden bizler e, takas usulüyle ticaret yapardık. Şu anda da takas usulüne geri döndük. Ha kağıt parayla takas etmişiz, ha mazotla ya da altından ya da ekmekle, fark eden hiçbir şey yoktur.
Şaşıran ve eleştiren oluyor mudur abi?
Muhakkak yani ülkemizde e, yeni nesil takas usulünü bilmediği için eleştiriyorlar. Fakat e, bundan yani elli sene önce, yüz sene önce, iki yüz sene önce hep takas usulüydü. E, bu para sistemi çıktıktan sonra e, takas değil de para sistemi oldu. Aslında takas en iyi bir sistemdir. Dükkan yaklaşık kırk metrekare. Ee, burada işte tutacak arkadaşa hayırlı olsun yani sonuçta dükkanın nasıl duvarlarına elini sürebiliyorsa ben de e, takas usulü bir malzemeye elimi sürmek isterim yani.
E, yüz litre mazotu ne yapacaksın? Kendin mi kullan?
Kendim kullanmak için evet. Kendim kullanmak için yüz litre mazot bedeli istemiştim. Türkiye'nin her yerinde aşağı yukarı yüz litre mazot yani ya bir lira oynar ya bir lira oynamaz. Fakat e, sonuçta bir kullanım amacı olduğu için, dükkanda kullanım amacı olduğu için yani takas bu bakımdan mantıklı geldi bana. Yok yok, araya nasıl sıkıntı yok.
Dur abi bir saniye.
Bu şekilde. Ya aslında en doğalı. Şimdi sıkıntı yok.
Ben misin o tarafını?
Bundan önce dedeleri takasla çalışıyorlar. yüz sene önce, yüz elli.
Değişik bir e, açı. Adamın gerçekten değişik bir bakış açısı var. Ee, gerçekten yani mazota bakılınca mazot pahalı. Ee, yirmi dört ayar altın da pahalı. Ha ben kiracı olsam yani hepsi de pahalı yani sonuçta hangisini seçeyim? Değişik bir bakış açısı.
Gideceğim ben.
Umut gel bakalım bana. Şey.
Önce bir. Bir.
Şunu.